I'm coming home, I'm coming out. Tell the world I'm coming.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle jungle'da Wukong oynayacağım. Bu arkadaş bana yardım etti. Pek gördüğümüz hareketler değil. Şaşırttı beni sağ olsun. Biz de onu bir gankleriz aslında ama karşısına gelen yok gibi şu anda. Lux geldi, tamam. Bunu normalde maviye giderdim ilk ama bunu alıp şeye gank katmak istiyorum Akali'ye. Oyunu biliyor demek ki uşak. Onu kastırırsak biz de rahat oyun kazanırız. Bu arada gümüş olmuşum. Devam ediyoruz lig kasmaya bir taraftan da. Şimdi sıçrasını aldık. Güzel, gayet iyi. Şimdi Akali rahat rahat o arkadaşı takaslara girebilir. O açılamaz artık korkudan. O bir kere aklını aldık onu. Kaç vuruyoruz? 520 vuruyoruz. Bunu birine kaptırmayalım. Manamız azaldı. Tamam, şimdi o benim mavime gitmeden ben bir an önce base'leyip mavime dönsem iyi olacak arkadaşlar. Şuradan hemen koştur koştur gidelim. <clears throat> Akali'yi rahatlattık. Güzel, başarılı bir gank. Yani sıçrasını aldık. Gayet hoş oldu. Şöyle mavimizi de alalım. Yani karşı jungle takip etse ben olsam onun yerinde gördüğümde anda direkt şeyde benim botta gördü. Şey soloda. Direkt mavimi alabilirdi ben gelene kadar ama sağ olsun almamış. Şöyle Yampiri'yi de alalım. Yampiriler sizi çok öne geçirecek arkadaşlar. Hani karşı jungle'ın önüne geçmek istiyorsanız direkt yampirileri alın. Bak yapma. Adam alacaktı bizim şeyimizi ya. Şuraya bir totem atmak istiyorum içeri. Yani görelim oraları. Tamam. iki tane vurduk ona da. <clears throat> Şimdi kırmızısına bakacağım onun. Kırmızısı yok.
Tamam, şöyle uzaklaşalım hemen. Tamam, çıktık oradan. Sıçramızdan olduk ama yapacak bir şey yok. Çünkü oyun takibi iyiydi karşı tarafın. Braum da geldi. Çıkmasak ölürdük. Gayet iyi çekişmeli maç gidiyor. Yani şaşırtıcı. Ben Wild Rift'te uzun zaman, hatta hiç bu kadar şey uzun süre kill alınmadan oynanan maç görmedim. Değişik, herkes güzel oynuyor yani. Keyifli bir maç olacak gibi, bakalım. Umarım taşıyabiliriz. Şimdi Zed'i gankleyebiliriz ama biraz itmesi lazım Zed'in. Şimdi bak, Ejder'i alabilirim işte. Bu iyi olur. Ejder'i alırsam o mavisine gidecek şimdi. Sen öldün mü, ölmedin? Lan. Allah kayırdı çocuğu bildiğin ya. Direkt ölüyordu ama kurtuldu şansa. Şunu da alalım, base'leyelim. Ejder işi de biraz sıkıntıya girdi ya. O hasarı yedim ya orada çok. Ejder'i alamam şu anda ama. Master Yi botta şöyle bir base'leyip hemen o soloya gelmeden ejderhayı alabilirim aslında. Çok güzel olur. Master'a bir şey yapacaklarını Akali eğer açılmazsa ölmez orada. Ben gidip hadi al onu be oğlum. Tamam, bu kadar. Çok iyi be. Onlar zorladı. Ben de şimdi direkt ejder'e gitsem olur. Tamam, iki kişiyi aldık. Kendi öldü. Olur öyle şeyler. Onda bir sorun yok. Şunu alalım hemen. Acil almam lazım. Biri yardım etse daha iyi olur ama bizimkiler gelemez herhalde. Ben alayım hemen. Biri gelirse yalnız sıkıntıya girebiliriz. Bakalım nasıl olacak. Adamsın Ezreal. Tamam, aldık ejderimizi. Ay ay ay, Allah kayırdı yine ya. İkidir böyle Allah kayırdı çıkıyoruz. Bakalım nasıl, o da öldü. Öldü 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 öldü. Öl be. La ikidir ondan kurtuluyor da ha. Zed de şanslı. Sürekli aynı şekilde kurtuluyor. Ultim olsaydı orayı yok ederdik de benim o Q E orada bir Q diyorum. Üçüncü skill. Adamların üstüne gitti. Bir tık saçma olduk orada. Yani Zed tokatladı bizimkini. Şimdi gidip şunu bir biz de şu Jhin'i tokatlasak iyi olur ama.
Neyse ki ejderi aldık ya arkadaşlar. Şimdi bota gidersek botta da vadiyi alırız. Güzel olur. Çünkü oyunda zaten güzel, herkes biliyor. Öyle hani hurra kastım taşıdım falan zor iş o. Hemen bota koşalım biz. Soloya koşalım. Güzel, onun kafasına vurduk arkadaşlar. Amasyalı'yı da öldürdük. Çok iyi oldu. Şuradan bir canları alalım da Zedmet gelirse ölmeyelim. Zed de gelmiyor zaten. Şimdi o zaman girelim. Şunu da alalım hemen. Gel bakalım oğlum, gel gel gel. Kaç vuruyorum? 720 vuruyorum. Ama bura var ya, bir gelirse öldüreceğiz. Umarım alırız ya. Heyecan bastı beni şu anda. Tamam. O benim kankam. Lütfen. Tamam, sıçrasını aldık. Hiç zorlama zorlama. Çık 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 çık. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. 10 numara bir jungle oynuyoruz şu anda. Şimdi bunu ortaya açabiliriz ama bakın ortaya açalım aynen. Yani görüş alalım da rahat gank atabiliriz adamlara. Ya da yukarı mı açsam acaba, gidip Akali'yle birlikte yarabiliriz orayı ama neyse. Ortaya açmayı düşünüyorum ben. Şimdi burayı da aldık mı 10 numara olacak. Çok iyi. Güzel çıktık, tamam. Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi.
Şimdi ejder çıkacak. Ejder çıkmadan ben bir item alıp gelmem lazım. Yani güçsüz girmek istemiyorum oraya. Bunların çıkması lazım oradan. Orası sıkıntılı biraz. Draktar da bitti. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. İki item birden bitirdik bir base'e. Akali de güzel oynuyor şu anda. O maviyi de alsa iyi olurdu da. Neyse çok önemli değil. Ben şuraya gidiyorum. 800 vuracağım. Ay var ya oradan kaçayım dedim ama yok. Çok toplandılar. Aslında direkt kaçsam belki de kaçacaktım ha. Ejderha gitti. Evet Master girdi ejderha, sıkıntı. Neyse Akali aşağıdan kule alırsa iyi olur. Haydi Akali, haydi Akali, haydi. Tamam. Sen öldün kanka. Neyse. Şu dönelim ya Master'ın ormanına. Oğlum çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ulti leş gibi bir ulti geldi arkadaşımızdan. Kaç vuruyorum? 840. Sen öldün. Sen öldün kardeş. Doç. Doçlarık. Severik doçları. Tamam çıkalım buradan da. Karşı tarafın mavisine çökmeye çalışacağım.
Tamam. Onu da hallettik. Şimdi kendi lane'imizi dönelim. Yani kendi jungle'ımızı dönelim arkadaşlar. Yani kill alıyorum diye şey yapmamak lazım. Bu sizi öne geçirecek. Yani jungle döneceksiniz. Karşı tarafın jungle'ını döneceksiniz fırsat buldukça. Tak tak tak. Yani şey, ne kadar güçlenirseniz o kadar çok fazla olur. Şeyiniz ya. Nedir? Taşıma alanınız o kadar yüksek olur. Hadi be. Bir saniye bak. Hatta salise şu klon daha önce geliverseydi az bir şey. Çok daha güçlü olacaktım da. Yani ölmeden çıkabilirdim oradan. Şimdi karşıya bir bakalım. Ona göre item alalım arkadaşlar. Karşıda ne var? Full AD mi? Lux var ama. Yani diğerleri daha fazla vuruyor sanki Zedmed. Savunma diyelim. Koruyucu alalım direkt. Direkt aldık. Şunu alalım. Onu da direkt aldık. Sterak istiyorum bir tane de. Luck diye ölmek istemiyorum. Şimdi gidelim. <clears throat> Şimdi aslında bir baron yapılabilir ama ejder alacağım şimdi. Öncelikle şurayı temizleyeyim. 16 saniye temizlerim zaten ben buranın hepsini. Çok güzel. Gidelim. Direkt girelim buna. Kaç vuruyoruz? 920 vuruyoruz arkadaşlar. Tamam, onu da aldık. Yani bir ormancının yapacağı her şeyi yaptık arkadaşlar bence. Yavaşlatır mı? Ben ölmeyeceğim ki. Tekrar doğacağım. Şöyle kaçalım, yoksa ölüyorduk orada. Daha şuraları temizleyelim varsa bir şeyler. Şurayı da ittirelim de bizim midi taciz edemesinler. Orada kötü yakalandık ya, o hiç hoş olmadı. Tamam.
Tamam. Şimdi mid kulesini alma vakti. Güzel güzel çıktık. Oyun bitti galiba arkadaşlar. Güzel bir jungle oyunuydu. Ben şimdi burada duruyorum ki gelen olursa beni kovalasın diye. Zaten klonumuz mulonumuz var. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar. Yani nasıl gank atılır gördünüz. Gayet güçlü bir çar. Ormanınızı düzgün dönüp global görevlere dikkat ederseniz gayet güçlü. Rahat bir şekilde oyununuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.